Salabe bir gün Allah Resulüne gelir ve der ki, Ey Resulallah, dua et de Allah bana mal mülk versin. Resulullah buna karşı gelir ve der ki, Ya Salabe, etme, şükrünü edeceğin az mal, şükrünü edemeyeceğin çok maldan daha hayırlıdır der. Ama Salabe kararlı, Rabbinden mal mülk istiyor. Bu ısrarı gören Efendimiz dua eder ve Salabe'nin yüzlerce, binlerce koyunu olur. Eskiden camiye namaza gelen Salabe, şimdi caminin yolunu unutur. Ve Allah Resulü bu durum üzerine der ki, Vah Salabe, yazık oldu.
Vah Salabe, yazık oldu.
Aradan zaman geçer, zekat memurları Salabe'ye gider. Ama Salabe zekat vermeyi kabul etmez. Siz zekat değil, haraç istiyorsunuz der. Öyle, batıl davanın erleri kendi yollarına, mallarını, zamanlarını harcarken bizlerin durumu ne? Hak davanın yolcuları Allah için infak etmeyecek mi? Malını, mülkünü, zamanını hayır yolunda kullanmayacak mı? Yoksa sonumuz Allah Resulü'nün vah yazık oldu dediği Salabe gibi mi olacak?